Ben Berra Alaycı, bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. seksen bir yaşındayım. Komşu gelinleri geldiler. Berra yenge seni de yazdıralım. Ben, utanmıyorsunuz mu siz? Ben dedim bu yaşta ne yapacağım orada? Ben dedim alem güler bana. Sayı tamamlansın Berra yenge. Tamamlanmadı sayı ne olur yalvardılar bana. Yazın madem dedim. Sonra o gün açıldı. Çocuk dedi git ana dedi. Çocuk gönderdi zaten beni. Bekar çocuğum var. Git ana dedi, bilgi öğrenirsin, yürüyüş olur sana dedi, git dedi. Geldim ben de. Bir şey etmez dedim, bir daha da bırakamadım. Hiçbir gün ayrılmadan hep yapıyorum işte. Çok duygulandım. Kaç seneler oldu, kaç yetmiş sene sonra gene gel, gel geri dön. İlkokul birinci sınıftayken kitapta vardı. Besmele Allah'tır ilk sözümüz, iman dolu özümüz. Uyanırken her sabah derim hemen Bismillah. Bir şey yerken, içerken, kitabımı açarken yönelirim Rabbime, kuvvet gelir kalbime. Düşürmem hiç dilimden, Allah tutar elimden. Hep televizyonlarda görüyoruz, çıkıyorlar kadınlar, her şeyler yapıyor. Bizim köyümüzde azıcık gelişsin, bizim köyümüzde de olsun. Çok teşekkür ederim Recep Tayyip Erdoğan'a. Çok güzel geliştirdi Türkiye'yi, herkesleri geliştirdi. Bizlere de bu şeyi sundu. Çok Allah razı olsun Milli Eğitim Bakanı'na da.